Selam N X B halisi. Ne haber? Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Şimdiki Roundup'ta normal Tsunade hemen açmayacaktım. Hafta içine bekleyecektim. Ama biraz inceledim. Karakter güzel. Fena değil. Bir de e, şu Roundup dükkanında iki, iki tane tool'dan bir tanesi. O iki milyonluk tool çok ilginç hale getiriyor bu Tsunade'yi. O yüzden açmaya karar verdim. Ek olarak bir de kasarken Roundup'ta Tsunade full olursa ya da en azından dört yıldız olursa daha rahat ederim diye düşünüyorum. Şimdi drop rate'e bakalım bir. yüzde üç ulti düşme oranı. Ee, dört yıldız ne kadar? altı olması lazım ama bakayım. sekiz pardon. Ha, sekizde dört yıldızın düşme oranı. on beş on beşte üç yıldız olması lazım. Evet, on beş on beşte üç yıldız. Fena değil. Tam her zamanki drop rate'ler. Bir değişiklik yok. Şimdi benim bir summon history'me de bakayım. En son ne zaman bana ulti düştü? Yakın zamanda düştü diye hatırlıyorum. Son yirmi kartta ulti yok. yirmi summon'da ulti yok. Ha. Ee, iki, dört, beş, yirmi beşinci de yirmi beş kart önce düşmüş. Şuradan bir ticket micket bende bir şeyler şu an vardır. Bakayım ben şu kutumuzu bir kontrol edelim. Burada yokmuş alacak bir şey. Elde bir şey varsa summon'ını yapalım. Ardından Tsunade'yi açalım. Bakayım. beş ee, tane Roundup var. Roundup kartını açmayacağım ama ya. Üf, bundan çok varmış. Olmadı Roundup kartını da açacağım. yirmi beş karttır çıkmıyor da şöyle bir ya bir beş on kart daha çıkmazsa, on kart falan daha çıkmazsa güzel olacak burada. yirmi altı karttır ulti yok. Çıkma lan. <laughs> yirmi yedi karttır ulti yok. Aa güzel. Bu düşük level'da. Düşük level'da herhalde yükseltirim. Tek tek niye açıyorsam onlu paket yapıştıraydım. Evet, yirmi yedi kart. Yok, yirmi sekiz kart. yirmi yedi, yirmi sekiz neyse. yirmi dokuz. Ultisiz otuz kart. Hadi otuz birde de verme. Cenabetlik yapma bana. Vermedin. Tamam, otuz bir kart. Korka korka basıyorum her an çıkabilir diye. Çıkma lan. otuz iki kart. Çok güzel. Zor değil mi şansım biraz daha? Çıkarsa söverim. Oh, mavi verdi. Çok güzel. <laughs> Bir tane daha mavi versene. Böyle en olmadık en iğrenç kartı ver. Stat kartı ver. Mavi ver. Çarp çöp ver.
Evet, bayağı karttır gelmiyor oldu şimdi. Kaç taneydi? yirmi beşte on, on dört mü ne vardı? Verme ulan ulti. Hah. Güzel. Kaç kaldı? Şunu da açayım mı? Yok, zorlamayacağım şansımı, tamam. Güzel, çer çöp bir şeyler çıktı. Şimdi gelelim Tsunade'ye. Evet. Tsunade'nin incelemesinde inşallah çıkarsa çekeceğiz. Haydi bakalım. Bastık. Ya şöyle beş yüzlükten versen de uğraştırmasan beni. Direkt gidip tool'ları da alsam. Evet, üç yıldızlardan bir tanesi geldi, güzel. <laughs> Ulti geldi ama dört yıldız da lazım. dört yıldız hatta şu an ultiden daha fazla lazım. Haydi aslanım, dört yıldızı da ver bana. Ya direkt ver işte. Bak böyle dolandırma beni. Ver direkt. Tamam mı? Ver direkt, heyecan yaptırma ya. Şöyle hızlı hızlı geçelim ondan sonra. Hadi. Ulan bari diğer üç yıldızı ver. Abo. Abo, sadece bir ulti bir üç yıldız mı vereceksin yoksa? Terbiyesizlik yapma. Hah, diğer üç yıldız da geldi. Oh, şimdi önemli olan dört yıldız. Hadi aslanım. Hadi kurbağa. Hadi güveniyorum sana, sinek vereceğim hadi. Haydi ver şunu. Kaç oldu hiç kartları saymadım. Ah be, gelmedi. Gelmedi, evlat acısı gibi. üç yıldızlarla ultiyi aldık, dört yıldız gelmedi. Nasıl yapsak? Tekli mi açsam, ne yapsam? Oran kaçtı? yüzde sekiz. Yani ne yapıyor? Kaç kartta bir? yüz kartta sekiz bölümü. Ee, ikiye böl ellide dört, yirmi beşte iki. Aslında yirmi beş kartta iki tane vermesi lazım abi. O da on iki buçuk kartta bir yapıyor. Şuradan iki tane daha açarsam, yani üç tane daha açarsam bana bir tane dört yıldız vermen lazım orantısal bakımdan. Verir misin acaba? Hah, böyle bir çılgınlık yapar mısın? Deneyelim mi? Deneyelim bakalım ya. Hep millet mi tekli açacak? Açıkta ben açayım da bana da düşsün dört yıldız tekliden. Böyle tekli tekli on tane açtırma da. Hadi lan bir tane dört yıldız hadi. Bak on iki oldu. Bak buçuğu açıyorum. on üçüncüyü açıyorum. Verdin verdin. yüzde sekiz on iki buçuk kartta bire denk geliyor. Paşam. Şu an vermen lazım. Senin matematiğine sokayım bandayı. Ya yanlış yaptık ya. Vallahi yanlış yaptık. Oğlum o dört yıldız lazım lan. O olmadan ne yapacağım ben? Haydi. İkinci ulti verdi. dört yıldızı vermedin. Nasıl olacak bu iş? Ulti lazım değil ki. Al bunu geri. Bak bunu geri al. Görmedim. Hadi bakmıyorum. Kapattım gözlerimi. Görmedim. Görmedim görmedim. Gelmedi. Gelmedi. Al bunu geri. Almıyor mu? Hadi lan anlaşırız lan. Bir dört yıldız anlaşırız. Al bunu.
Vay anasını ya. Almadı. Kaç oldu? binde e, iki yüz dört. dört tane açmışız. beş. on beşinci açıyoruz. Oğlum ne biçim bir oran? dört yıldız versene. Oo, yordun beni ya. Bak ultiyi geri vereyim. Bir tanesini vereyim. Bak yanında bir tane de üç yıldız vereyim, bana dört ver. <laughs> Yok abi yok. on artı bir açaydık bari. Bir tane kârda olurduk. İndirimli olurdu. Ulan bandai, ulan bandai. Bir dört yıldız içinde uğraştırdın beni. Hadi dört, hah be. Ulan Tsunade ver. Bak oğlum çok kötü bozuşuruz. Bak çok kötü bozuşuruz. Allah belanı versin senin. Tsunade de yanlış Tsunade lan. Ulan kurbağa. Ya böyle bir trolleme olmaz abi ya. Tam Tsunade de yanlış Tsunade, yenisinden vermen lazım şerefsiz. Üçkağıtçı ya. Vallahi bak yine bir beş yüzlük paket açmış kadar olduk yine. Çıldıracağım, vermiyor. Vallahi çıldıracağım, vermiyor ya. Ya ne anladım bundan, ben beş yüz açtım şimdi. Ne anladım ben bu işten? Ne yapacağım? bin beş yüz açtıracağım bana şimdi. Allah Allah. Kaç? yirmi bir tane kart açtık. Hani nerede yüzde sekiz oran? Üçkağıtçı. Bu ne biçim yüzde sekiz oran? Şunlardan iki tane kaldı. Şunu açayım bari. Böyle yüzde sekiz oran mı olur lan? Ne yapsak ya? dört yıldız olmadan olmaz. Ne yapayım Pain ya? Pain mi kaldı ya? Pain mi kaldı? Şunlardan da açmak istemiyorum ama. Ya hadi bir tane daha açayım bari ya. Ya yapacak bir şey yok, açacağız böyle çıkana kadar. Ucuza kapatayım dedim ama. Tabii ki, tabii ki yine ucuza kapatamadık her zamanki gibi. Tabii ki her zamanki gibi ucuza kapatamadık. Nerede görülmüş benim ucuza? Yani görüldü arada da nadir yani. Kaç defa görülmüş? Ulan dört yıldız versene. Nasıl olabiliyor böyle bir şey? Şuna bak. Aa, Muhammed'e döndüm ya. Yemin ederim ya. dört yıldız için açıyor açıyor. Ulti düşüyordu ona da.
Hayda, vallahi gelmiyor, billahi gelmiyor ya. Tekli tekli açtık böyle bayağı. İki kart az açacağız. Bari şey açaydık. Küfür edeceğim ama. Abi yok. İnanılmaz bir şey. İnanılmaz bir şey. Neyin kafası ya bu? Shinobite bitti. Oğlum versene dört yıldızlı. Allah Allah. üç yıldız manyağı olduk ha. Hayır başka da çok böyle dört yıldız da gelmedi başka bir şeylerde. Yok, sonuncuyu açıyoruz. İki tane şeyde eksik açtık. Bir tane dört yıldız için bin Shinobite harcadık ya. Yok ama çıkmıyor. Şaka mısın lan? Şaka mısın oğlum? Şaka mısın? Nereme sokacağım bu kadar ultiyi? Ne yapayım ya? Versene dört yıldız. Üçkağıtçı kurbağa. otuz bir tane açtık. İte bak vermedi ya. Vay arkadaş ya. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Next bir hadise. Ee, pazartesiye kadar beklemeyeyim dedim. Zaten pazartesi alacaktım. Şimdi alayım dedim. Şu dokuz yüzlük paketi aldık. Şu lanet olasındaydık. Tekli mi devam edeyim? Tekli edeyim ya. Bir tane dört yıldız ver ulan. Sıçacağım bacağına <laughs> artık kurbağa. Ne biçim bir kurbağasın ya. Ay yine üç yıldız. Yine üç yıldız. Yine üç yıldız. Evet, bin altı yüz Shinobite oldu. Yine üç yıldız. dört yıldız başka bir şey de araya sıkıştırmıyor pek ha. Yani böyle bir şey olamaz ya. İnanılmaz. bin altı yüz elli Shinobite üç yıldız. bin yedi yüz Shinobite üç yıldız. İnanamıyorum şu an var ya. Yani inanılmaz bir şey ya gerçekten. Evet, bin sekiz yüz, bin yedi yüz elli ya da bin sekiz yüz. Çok emin değilim artık. Saldım. Ha, niye tekli açıyorum ki ben ya? İlk defa da tekli işine giriştim ha. Yani hiç normalde adetim değildir. Hah, bir tane artık ya. Tsunade olsun. Vallahi çok kötü söveceğim. Çok kötü söveceğim. Ananı avradını senin sikeyim. Emi. Emi yavşak.
Hayır, Nagato da bir boka yaramıyor ya. Bu arada çıkmazsa şey yapacağım. beş yüzlük açacağım. Son beş yüzlükte yani bu kart herhalde çıkmazsa beş yüzlük açacağız. En azından bir tane fazla olsun. İnanamıyorum ya. Abi gerçekten şaka gibi. Ya gerçekten şaka gibi. Şu an üç yıldız yağıyor yani. <laughs> Bir Sakura ultimiz eksikti. Oh. Şiştim ya. Ver bari Tsunade vereydim bari de bari sekiz level yapaydık artık ultiyi yani. Üçüncü kart, dördüncü kart. İnanılmaz ya. Beşinci kart. Altıncı kart. Yedinci kart. Sonunda. Sonunda ya. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. Böyle bir şey olamaz abi. dört tane ulti düştü. dört tane. üç tane Tsunade, bir tane Sakura. Şuna üç yıldızdan var ya, içim dışım çıktı. Aha şimdi bir tane daha. Peş peşe geliyor şimdi. Neyse gelsin yükseltiriz de. Demin vereydin ya. Şunu başta vereydin ya şerefsiz. Ama şiştim yani. Resmen şiştim ya. Resmen şiştim. Bu ne? Ne bu ne? Bu ne? Allah'ını seversen bu ne? Ya Rabbi. <laughs> Asabım bozuldu ya. Hayır, şey çıkmayınca, ulti çıkmayınca oran düşük, tamam mı? Oran düşük anlıyorum. Bu kadar sinirlenmiyorum ama dört yıldız be. İnanamıyorum ya. Nerede bu? Random. Ha? Ya böyle bir summon da görmedim hayatımda ya. O kadar uğraştığım, bu kadar uğraştıran başka bir dört yıldız hiç hatırlamıyorum. Ha, ulti için çok uğraştığım oldu. Yani üç bin beş yüz, dört bin Shinobi'te, dört bin beş yüz Shinobi'te bastım oldu ulti çıkana kadar da. Abi iki bin dört yüz yani ilk beş, üçüncü karttan mı ikinci karttan mı ne ulti gelip de bir dört yıldız için yani iki bin dört yüz Shinobi'te harcadığım başka da bir summon bilmiyorum ya. Bak garantiden bile neredeyse vermeyecekti dört yıldızı. Bugün veresi yok.
Ya bir işe yarar bir şey versene be. Bende olmayan bir şey ver diyeceğim de bende olmayan da pek bir şey yok. Oyun ne yapsın? Şu, bu arada şuradan ulti düşüren var mı ya? Ben buradan hiç ulti düşüremedim daha şimdiye kadar. Buradan ulti düşüren var mı bilmiyorum. Şimdiki hazır şu işe girişmişken bunu da halledelim. Şimdi ben şunları bir yükselteyim. Şuna D'yi, şunu da reisi bir halledeyim. Ee, ondan sonra bir ön incelemesine de hemen hızlıca bakalım. Wow. Hemen geliyorum. Evet, sonunda ayarlayabildim Tsunade'yi. Kartların, tool'larını falan. Ee, şu tool'a daha şey takmadım. Yani bir şey basmadım. Hafta içi diğer tool'u da almadım da. Hafta içi bunun tool'larını alacağım. Şu yeni tool'ları da çözeceğim. Onlardan da yapacağım bayağı bir şey. Ya büyük ihtimal iki yüz elli k power falan olur bu. Yani bayağı çıkar. iki yüz elli iki yüz elli beş arası falan olur diye düşünüyorum. Canı yüz bini geçer biraz. yüz on bin, yüz yirmi bin falan canı olur. E, atak, defans bu şekilde kalır. Çakrası iki bin beş yüze, iki bin beş yüze değil, iki bin civarına düşer. iki bin iki bin yüz civarına da çakra problemi olmadığı için sıkıntı yok. Evet, karakteri şimdi bir deneyelim. Şuradan Mission'da denemeyeceğim. Kendi Fortress'ımda deneyeceğim. İlk defa şu an oynuyorum karakteri. Ne menen bir şeydir tam bilmiyorum. O yüzden kendi tarafımda deneyeyim. Ölmeyeyim.
私の邪魔をするのなら
Şimdi şu tuzak gösterme.
逆転するよ。
Tamam. Oo, bayağı alanı gösteriyor. Şu da açma. Ee, açmadı.
逆転するよ。
Üf, çok geniş alanı açıyor ya. Bu çok iyiymiş. Genç süre bir yedik ama.
逆転するよ。
Abi şu tuzak açması bir garip bunun. Niye böyle açamıyorum ben tuzakları? Ha, üzerinden geçerken mi açıyor? Evet. İlginç. Şunu bir kırayım da bir rahat edeyim. Bir sal beni genç süre. Şimdi burada karakter var. Şimdi o zaman şöyle bir combo yapsak olur sanki.
逆転するよ。
Ya daha alışamadık.
極めた証を見 せてやる。
Şuna ulti bir çakayım da. Evet, ulti tutmadı. Bu arada ultisinin tutmama olasılığı çok yüksek.
ただの 医療忍者じゃないん だよ。
Ultisi çok zor tutuyor.
私は
Allah'tan kırmızı karakter de düz vuruşları falan da çok hasar veriyor. Hata yüksek. Şu yeni tool'larla
逆 転するよ。
bunun can defans işini de çözersek maşallah olacak bunun.
逆転するよ。ただの医療忍者じゃないんだよ。私は
Çok konuşuyorum Tsunade.
Hmm, tuzağa böyle giderken açıyor. Tamam, tam çözdük şu an tuzak açma olayını da. Şimdiki.
極めた証を 見せてやる。
Kabuto hiç uğraşamayacağım <laughs> seninle şimdi. Karaktere daha hakim değilim. Direkt çakayım multi gitsen. Hiç muhatap olmayalım bence seninle. E uçtum şimdi, ne anladım ben bu tuzak açmadan hacı? Ya tuzak açması işte yalandan bir tuzak açması var. Şu tuzak açması gibi çok beğenmedim. Bu Rekit geldiği zaman bunu değiştirebiliriz. dört yıldız güzel. dört yıldız çok iyi de. Ya bakalım süre yetecek mi? Ya bir de şu an kendi fortress'ımda da şey yok. Çok fazla düzgün karakter yok. Yani denemek için şu an kart tool ayarlamadan direkt buna taktım ne var ne yoksa. Şöyle yapınca kesiyor muydu ya? Şöyle gidince yok. Ona da ulti atayım mı? Atamadık. Itachi'den tek yer miyiz? Kaçmazsak yiyeceğiz sanki. Ulti çakmam lazım. Çakamadım. Evet. Biraz alışmak lazım. Karakter güzel, fena değil. Daha ilk oynayışta buraya kadar gelebilmem bile mucize benim. O yüzden güzel. Fena değil. Oynanır. Detaylı incelemesi hafta içi gelecek. Şimdi bu karakteri böyle tek başına incelemek olmaz. Şu Roundup dükkanından bir tool'unu da alayım diğer iki milyonluk tool'u. O tool'larına bir de şey basayım. Şu yeşillerden yükseltelim iyice bir canını falan da öyle inceleyelim. Bu arada tool'larla ilgili de yarın e, ya da hafta sonu işte pazar günü falan bir video çekeceğim detaylı. Shinobite'ınızı şu an hiçbir şey harcamayın, bekletin. Mutlaka bekletin. Harcamayın. E, artık oyunun dengesi, oyunun sistemi komple değişiyor. Bu tool'lardan mutlaka yapmanız ve almanız gerekiyor. Onun için de Shinobite lazım size. O yüzden Shinobite'ınızı saklayın, bekletin. Şurada bitirelim. E, karakter dediğim gibi ön incelemede fena değil, beğendim. Support olarak falan daha denemedim. Defansta denemedim. Defansta büyük ihtimal iş yapmaz da support olarak da canı da yüksek olacağı için oynanır. Ama kimin yerine koyacaksınız o soru işareti. Ben K L M kullanıyorum support'ta. K L M sadece can basması, debuff silmesi için değil. Odadaki tuzakları da yok ettiği için. Tuzak diyorum şeylere, setup'ları. Karakterler uçmuyor sağa sola. Bunda nasıl olacak deneyip göreceğiz. Evet, bu videoda bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.